Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tavuk kıyması kebabı mı yapıyoruz diyelim.
Evet.
Kebabı yapıyoruz. Biraz masamız dağınık. Ee, diğer mutfağımızda değiliz ama olsun. Ee, zor şartlarda da yemek yapmanın sırlarını burada şimdi annem sizlere anlatacak. Burada patateslerimiz, soğanlarımız var. Burada tavuk kıymamız var, galeta unumuz var. Ee, göğüsten çekilmiş bir tavuk kıyması, biber salçası, maydanoz, soğan ve biber.
Sarımsak.
Şimdi sarımsak da mı var?
Tabii sarımsak. İki diş sarımsak, iki tane soğan, iki diş sarımsak, karabiber, kimyon, pul biber.
Şimdi sıvı yağımızı hazırladık.
Ondan sonra da yağımız.
Şimdi sıvı yağımızı katıyoruz. Şimdi bunun formülü aslında ilk olarak soğanla birazcık ezmek diye biliyorum.
Soğanı şimdi güzel
Onu birazcık ezeceğiz.
yoğuracağım. Evet.
Evet. Sırları var aslında bu yemeğin, birkaç sırrı var.
Evet.
Hadi yapalım bakalım.
Önce baharatları direkt bunun üzerine attım ya. Şöyle. Aynı lahmacun içi yapar gibi. Soğanını iyice ezeceğiz.
Öldürüyoruz aslında soğanı birazcık.
Tabii biraz da tuz attım.
Tamam, bunu bu şekilde yapıyoruz. Sonra tavukla mı birleştireceğiz?
Tabii.
Yoksa ilk salçayı mı elimize alacağız?
Yok, önce bunu ovalayacağım. Hepsini karıştıracağım sonra. Küçük küçük doğradım ama ben. Bayağı küçük doğradım.
Çok güzel doğramışsın, evet.
Ha.
Sonra tepsiye yayacağız. Aslında adı tepsi kebabı mı bunun?
Evet, olabilir.
Biz daha önceden de YouTube'a bu videoyu yapmıştık. Yuvarlak şekilde koymuştuk. Kenarlarını da patateslerimizi dizmiştik.
Şimdi bunu karıştırıyorum hep birlikte.
Tamam, karıştıralım bakalım.
Doğrayayım.
Vallahi daha ne olsun. Şöyle yaydık.
Evet.
Daha geniş bir tepsimiz olsa daha iyi olur. Burayı biraz yüksek, burayı biraz indirebilirsin aslında.
Şöyle.
Ama bu da kalın güzel oluyor ya dürüm yaptığımız zaman.
E zaten biraz küçülecek.
Yanına da doğrayacağız bunları şimdi.
Bunu tüm koyuyoruz böyle.
Öyle mi?
Tabii.
Tüm koyuyorsun.
Sadece şimdi bunu da doğradıktan sonra yağ ve tuz koyacağım.
Tamam. Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi soğanlarımı, patateslerimi doğradım. Üzerine bir fincan kadar sıvı yağımı ve tuzumu ilave edip karıştırıp tepsinin kenarlarına dizeceğim.
Şimdi tepsimize diziyoruz. Şimdi fırında kaç dakika, kaç derecede pişecek? Tavuk kıyması çabuk pişen bir şey.
kırk kırk beş dakika. Evet, patatesler.
Fırına göre tabii değişir ama bence yarım saatte pişiyor.
Tamam.
Patatesler pişince alın aslında. Bunun üzerine isterseniz biber koyabilirsiniz, domates koyabilirsiniz.
Evet.
İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Biz yarım saat yüz seksen derecede pişireceğiz. Şimdi fırına veriyoruz. Evet, yemeğimiz pişti. Yaklaşık kırk dakika pişti. Herkese afiyet olsun.